Ev mi düşünüyorsun?
Evi, annemi, babamı, Cansu'yu. Bizim çocukluğumuz birlikte geçti. Bazen çok sevdim onu. Bazen çok kızdım. Benden nefret ettiği gibi nefret ettim ondan.
Sana en çok beni o kızla muhatap ettiğin için kızıyorum. Sana o kadar inanmıyordum ki. Cansu seni tanıdığını düşündüğüm tek kişiydi. Onu dinlerken senin gerçeklerini dinliyorum zannediyordum. Ama onun yalanlarını dinliyormuşum. Bir daha ne o kızın adını duymak istiyorum ne de yüzünü görmek istiyorum.
Emir hasta o. Yani tamam bize yaptıklarını unutmayacağım ama gözümüzün önünde delirdi. Biz hiçbir şey yapamadık. Adayı seviyorum. Hem her şeyden kaçabiliyorum hem de kaçtığım şeyleri uzaktan görüyorum.
Oturalım mı şuraya?
Hadi.
Hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz?
Merhaba, iki tane Türk kahvesi alalım.
Sade olsun. Tabii.
İstanbul'a dönünce
Döndüğümüzde önce bir evimiz olacak.
sonra o ev yuvamız olacak.
Mezun olduğumuzda da hemen kendimize bir mekan açacağız.
Biz birlikte mi çalışacağız?
Niye? Benim karım burslu işletmeci değil mi?
Şimdilik öyleydi. Bursu alırlar elimden herhalde. Hem mekan senin, sermaye senin. Ben patronu kale alanı çekemem yani. Teşekkürler.
Sağ ol.
Emir şu halimize bak. Hayal kuruyoruz. Geleceğimizi planlıyoruz. Hiçbir şey saklamamak ne kadar büyük güçmüş. İlk defa bu kadar özgür hissediyorum. Bundan sonra her şey daha iyiye gidecek. Biliyorum. R.
R kim Emir?
Hatırlayamadım, bilmiyorum.
E niye açmadı? Hem neyin R'si o? Aa, suratın haline bak. Bir şey sordum diye ödün koptu. Man iyi. Merak etme, bir kadın olduğunu düşünsen böyle davranmazdım.
Canım sen otur çay söyle, ben de geliyorum.
Nereye?
Bir işim var, geleceğim.
Daha önce geldiğimizde yaz sonuydu, hava daha sıcaktı. Bütün korkularıma rağmen çok mutluydum.
Şimdi?
Şimdi sadece mutluyum. Artık korkular yok. Soru işaretleri yok. Önümüze ne gelirse birlikte yaşayacağımızı biliyorum.
Gel. Gel.
Bu sefer öyle çok bakamadım, seçemedim. Karşıma çıktı, ben de beğendim, aldım.
Ben de bunu aldım.
Kalbinde yuva yapan kimsesiz bir serçe kuşuyum.
Tezgahta gördüm bugün. Yani öylesine bir yüzük ama...
Yapayalnız sana sığındım, beni bırakma.
Sen takınca bir anlamı olacak. Hadi o zaman.
Bak tek başıma geldim kapına. Hayat sanki en büyük zalim, beni sakla avuçlarında, sakın bırakma.
Seni çok seviyorum.
Bak tek başıma geldim kapına.
Ben de seni.
Hayat sanki en büyük zalim, beni sakla avuçlarında, sakın bırakma. Sevdalı bakışınla yüreğimde dağlar devrilir, bütün
İzi kalmış.
Boş ver.
ömür feda edilir senin uğruna. Sevdalı gülüşünle yüreğimde dağlar devrilir, bütün ömür feda edilir senin uğruna. Kan damlar yüreğime, gözlerine haram değerse, gül teninde günah gezerse, günün birinde eller ayırsa, yollar kapansa, sol yanımda senin aşkınla dolanırım koca dünyada, beni unutma. Eller ayırsa, yollar kapansa, sol yanımda senin aşkınla kaybolurum koca Da beni unutma. Sevdalı bakışınla yüreğimde dağlar devrilir. Bütün ömür feda edilir senin uğruna.
Sabah oluyor.
Sevdalı gülüşünle yüreğimde dağlar devrilir. Bütün ömür feda edilir
Farklı görünüyor muyum? Yani farklı hissediyorum da.
Bu sabah her şeyden çok farklı.
senin uğruna.
E hadi günü kaçırmayalım o zaman.